Merhaba arkadaşlar. Kamu Personel Alımı Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu kamu kurumuna memur alımı. Hemen alt kısımda detaylara geçelim. Kilis Elbeyli Belediyesi bir adet memur alımı yapacak. Başvuru bilgileri nedir? Başvuru tarihi 15 Şubat'ta başlayacak. 22 Şubat'ta son bulacaktır. Başvuru yapmak isteyen kişiler aşağıda yazılı olan adrese şahsen başvuru yapabilirler. Hürriyet Mahallesi, Okul Caddesi, No 2, Elbeyli, Kilis. Ayrıca başvurmak isteyen adaylar şuradaki internet adresi üzerinden online olarak başvuru yapabilirler. Burada resmi ilanın bir belge kısmını, resmi ilan belgesinin bir kısmını biz burada haberimizin içine ekledik. Bunu inceleyelim. Şurada bir adet mimar alımı yapılacak. <clears throat> KPSS en az 60 puan. Mezuniyet niteliği lisans düzeyinde eğitim veren fakültelerin mimarlık bölümünden mezun olmak. Bir adet zabıta memuru alınacak. Yine KPSS en düşük 60 puan. Şurası da mezuniyet şartı. Ulaştırma ve trafik hizmetleri, mahalli idareler, mali idarelere zabıta, yerel yönetimde dış ticaret, dış ticaret ve Avrupa Birliği, ithalat, ihracat, uluslararası ticaret, uluslararası ticaret yönetimi, gümrük işletme, gümrük işleri ön lisans programlarının birinden mezun olmak, B sınıfı sürücü ehliyeti belgesine sahip olmak. Bir adet de memur alınacak. Bu da 60 puan en düşük. Orta öğretim kurumlarının pazarlama ve parakende alanı ve dalları veya muhasebe ve finansman alanı, muhasebe, muhasebe ve finansman alanı mezun olmak. En az B sınıfı ehliyete sahip olmak. Şurada başvuru esnasında adaylardan istenilen belgeler var. Bunlara bakalım. Başvuru formu isteniyor. Bu başvuru formu internet sitesi üzerinden temin edilebilir. Elbeyli Bel.tr'den. Nüfus cüzdanı veya kimlik kartının aslı veya kurumumuzca onaylanmak üzere fotokopisi, diploma veya mezuniyet belgesinin aslı veya noter onaylı örneği, E-Devlet'ten alınan kare kodlu öğrenim belgesi de olur. Yabancı okul mezunları için denklik belgesi veya aslının örneği, KPSS sonuç belgesinin ÖSYM'nin web sitesinden alınmış olan doğrulama barkodlu bilgisayar çıktısı, erkek adaylar için askerlikle ilişki olmadığına dair beyanı, görevini devamlı olarak yapmaya engel bir durum olmadığına dair beyanı, sağlık raporu, sürücü belgesinin aslı veya noter onaylı örneği, 3 adet biyometrik fotoğraf, 1 adedi forma yapıştırılacak. Bunlar istenen belgeler başvuru esnasında. Şurada başvuru yeri, tarihi ve şekli süresi yazılmış. Yukarıda sayılan başvuru belgelerini 15 Şubat 2021 ile 22 Şubat 2021 tarihleri mesai günlerinde saat 9.30-16.30 arasında Hürriyet Mahallesi Okul Caddesi No 2 Elbeyli Kilis adresindeki Elbeyli Belediye Başkanlığı Yazı İşleri Müdürlüğü'ne teslim etmeleri gerekiyor. Elektronik ortamda belediyemizin Kilis Elbeyli Bel.tr internet adresine, yollanabilir. Oradan yüklenebilir formu. Şahsen veya iadeli taahhütlü posta yolu ile bu adrese de yollanabilir. Şahsen de teslim edebilirsiniz. Posta yoluyla da belgeleri teslim edebilirsiniz. Postadaki gecikmeler ve duyuruda belirtilen süre içinde yapılmayan başvurular dikkate alınmayacaktır. Bu haberin linkini şu an izlemekte olduğunuz videonun alt kısmındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Linke tıkladığınızda direkt olarak bu habere ulaşacaksınız ve detaylı bir şekilde inceleme fırsatınız olacak. Ayrıca Kamu Personel Alımı Net internet sitesi olarak, haber sitesi olarak biz her gün bu şekilde devlet kurumlarının ve özel sektörün yayınlamış olduğu personel alım ilanlarını sitemiz üzerinden her gün güncel ve günlük olarak yayınlıyoruz. Sitemizi, Kamu Personel Alımı Net internet haber sitemizi günlük olarak ziyaret ederseniz, takip ederseniz bu personel alım ilanlarına ulaşabilir, detaylarını inceleyebilirsiniz, bilgilerine ulaşabilirsiniz. YouTube kanalımıza da abone olduğunuz takdirde yine aynı şekilde bu haberlere kolaylıkla ulaşabilir, detayları öğrenebilirsiniz. Şurada birkaç habere örnek göstermek gerekirse, kamu kurumuna iktisatçı alımı, belediye kurumuna temizlikçi alımı, devlet su işlerinin 16 şehirde personel alımı var. TÜBİTAK personel alımı yapıyor. Yine kamu kurumuna memur alımı, kamu kurumuna 3000 memur alımı, Emlak Katılım Bankası'nın personel alımı, sosyal hizmetlerin personel alımı, Milli Savunma Bakanlığı'nın memur alımı. Bu şekilde sitemizde her gün günlük ve güncel olarak devlet kurumlarının ve özel sektörlerin yayınlamış olduğu ilanları sitemizde yayınlıyoruz. Sitemizi Kamu Personel Alımı Net internet sitemizi takip ederseniz bu ilanlara kolaylıkla ulaşabilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olup takip ederseniz aynı şekilde bu ilanlara ulaşabilir ve inceleyebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.